Bu dilden firar eden her söz, yaydan çıkmış ok gibi. Sözler bazen bir hazine, bazen dermansız bir dert tipi. Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz, gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Aklımın ipinin ucu da kaçmış, timsah katreleri boşalsın, bir iki damla hiç değersiz. Hüzün ve kaderin pençesinde bir de ev namı değersiz. Gece gündüz ömürden yontar, dünya dönmez yaremsiz. Bugün ömrüm yarım gün, serbest kalsın fikrim, senin tozlarını silemez. Tenimden ellerim, varlık ruhu terk eder yüzün yüzümden ayrılınca. Bendeki aşk altın misali ağırlığınca. Sensiz benlik yokluk demek, kalbim sana emekçi. Aşk denen ille çorak arazide, tilki misali kurnaz bekçi. Başım sarkıt bir mahalsiz cümle yolumun önüne taş. Dudakların kadehim kayden çakır keyifler taş. Gören der ki sel ağzına, bina yapmak aptal işi. Yere serse kırmaz dişimi, kalbi görse görmez bir şey. Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi. Saatler seni alır benden, korkarım olamaz gelişin. Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir. Afitap sönük bir mum, ayrılık hain bir zehir. Melek yanımda yüzünü saklar, felek yüzüme kaş çatar. Bir tek bu hüznü sen boğarsın, ipek tenin derime bassız. Rüzgar saçını süpürse mest olur bakışlarım. Adınla oynur kulaklarım, yüzünle açar göz kapaklarım. En güzel şiirlerimle kalem adını sayıklatırım. Odamın hayaletisin, sessizliğine aşığım. Derdime çare,
Baytım yok,
dengeme destek.
Tut ki durayım.
Şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılı zamanın sancısı. Ama melek,
Bir yanda, bir yanda.
ama şeytan, Başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare,
Baytım yok,
dengeme destek.
Tut ki durayım.
Şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılır zamanın sancısı. Ama melek,
Bir yanda, bir yanda.
ama şeytan, Başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Kafamı duvara yasladım, omuzların yanımda yok. Ahbaplar maymun iştah sahibi, benim içim senle tok. Yok ki gücüm, belki devler ülkesinde bücürüm. Sessizliğinle gelir hüznüm, yokluğunda gömülü ölüyüm. Bu devranın binlerce sevgim rüştesinden biriyim. Yalnızlığıma küfrederim, sensiz halde müştekiyim. İlelebette dönmez olsam bil ki yalnız nöbetteyim. Hatalarıma savaş açtım, her gün farklı kefendeyim. Hayat günlük defter yaprağı, hazan gelir dökülür. Gelirken ne getirilir ki giderken ne götürülür. Dertle anlaş deva bul, üzüntü kalbi sömürür. Yüzüne baktığım her an cennetten bahçe görülür. Gülüş neşem değil gönül bucaklarında harabeler. Bu hilekar tavırla geçer fena saatler. Seni içeren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller. Aşk ilinde bir tarafta cüceler, diğer yanda devler. Derdime çare,
Yok.
Dengeme destek.
Tut ki durayım.
Şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılır zamanın sancısı ama melek,
Bir yanda, bir yanda.
ama şeytan. Ah, başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare baytarım yok, dengeme destek tut ki durayım. Şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılır zamanın sancısı ama melek,
Bir yanda, bir yanda.
ama şeytan. An başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem. Ama melek bir yandan, şeytan bir yandan. Başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem. Ama melek,
Bir yanda, bir yanda.
ama şeytan. Başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem. Ama melek bir yandan, şeytan bir yandan.
Başım insan yokluk var.
Bu kaçıncı şikayetim bilmem. Hoşça kalın.